Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Slither nokta io oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız. Bakalım bu seferki hedefim birinci olmak. Bakalım olabileceğiz mi arkadaşlar? Sivrisinek! Git! Git başımdan. Bırak beni sivrisinek. Tam video çekerken geliyor ya. Sansım. Benim şansım yok. Benim şansım yok. Hop lak diye öldü. Lak var. Hack var. Lütfen lagımıza ekimize dikkat edelim. Arkadaşlar bu videoya yedi like bekliyorum. Son elli abone. Son iki abone. Son iki abone. Haftadan haftaya video çekiyorum bu sefer. Bir haftadan bir haftaya video. Girmem çok zor. Birinci sıraya girmem çok zor gibi görüyor. Baksanıza arkadaşlar. Hepsini alsam zar zor. Oyunun birincisini almam gerek. Bunu tabi görürsem. Hop. Bakalım kaç like gelecek bu videoya. yedi like istedim. İnşallah gelir. Çoğunluğuyla geliyordu arkadaşlar. Bundan sonra ikinci kanalım için de video çekeceğim. Arkadaşlar Ajax Rio yeniden gelsin mi? Söyleyin bana. Devamını getireyim mi? Zamanım yok. O yüzden hem stereo çekeyim dedim. Başka zaman. Önceki videomuz yani tepki olduğu için galiba tepkiydi, hatırlamıyorum. Ha, O S M çekmiştik. Şuradan şunları da yiyelim. İlk ona girmek de çok önemli şu anda.
İlla ilk ona gireceğimizi düşünüyorum da. Şu anda hiç ölmedik arkadaşlar. Nazar değmesin de. Yorumları ölürsem şu anda. Hı. Hah, ölmedim. Bakalım. Arkadaşlar bakalım bir hafta içinde elli abone olabileceğiz mi? Hemen böylece oyunun vallahi altı yedi kişi aldık arkadaşlar. Sıralamaya girdik mi? Evet, dokuzuncu sıradayız şu anda.
Anne.
Bakalım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ee, bakalım kaçıncı olacağız?
Neredesin?
Arkadaşlar ses gelecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu durdurmak zorunda kaldım. Üçüncü sıradayız. Birinciliğe doğru gidiyoruz. Uf, ölüyordum. Ölüyordum. O her, her yer doldu. Şimdi herkesi böyle böyle alayım böyle. Yavaş yavaş önüme geleni alacağım. Böyle alalım. Ölmekten korkuyorum şu anda arkadaşlar.
Alanı yavaş yavaş. Tamam. Ya oyun bana niye gıcık ya? Bir şeyler gönderiyor. Bakamam anlayın, bakamıyorum. Arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız. Şu altta hemen abone ol butonu var. Şuradan kolayca abone olmanız bir saniyenizi bile almayacak arkadaşlar. En fazla iki saniyenizi alır, onu söyleyeyim. Zil butonunu da açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İlk videolarımı siz izleyebilirsiniz. Yorum yazan herkese kalp atıyorum. Kanalı varsa da abone oluyorum. Tabi kanalımıza abone olduysa. Birinciyim. Birinciyim. Daha yeni fark ettim arkadaşlar. Birinci oldum be. Bastığım çıktı. Stereo birinci olmak. En uzun birinciliğim şu anda. En fazla birinci olduğum süre. Çünkü her birinci olduktan iki saniye sonra ölüyorum. Arkadaşlar Instagram Instagram'ımı takip ederseniz sevinirim. Önceki videolarda göstermiştim. Önceki videolarıma i butonundan önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. En son çektiğim O S M videosunu da izleyebilirsiniz. Artık hızlı gitmeme baksanız arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Oha takıldı. Öldüm ya. Ya arkadaşlar oyun şey oldu. Takıldı. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Süreye yirmi beş yazıyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.